Merhaba herkese. iki bin yirmi bir yılında Türk lirası cinsi devlet iç borçlanma senetlerinde yaz aylarından yıl sonuna getirilerde nasıl değişiklikler gördük? Bunlardan bahsedeceğim. iki bin yirmi bir yılında Mart ayının sonunda Merkez Bankası Başkanı'nın değişmesiyle politika faizinde indirim beklentileri yeniden başlamıştı. Tabii bu beklentiyle birlikte özellikle orta ve uzun vadelerde getirilerde yükseliş görmüştük. Getiri eğrisinde de görebileceğiniz gibi on beş Mart'tan yirmi beş Mart'a geldiğimizde tüm vadelerde getirilerin oldukça arttığını gördük. Bu kısa sürede politika faizi yüzde on yediden yüzde on dokuza çıkarılsa da hemen ardından Merkez Bankası Başkanı'nın değişmesiyle faiz indirimleri ve dolayısıyla da enflasyonda yükseliş beklentileri getirilere de yansıdı. Özellikle on yıllık gösterge tahvilde kısa sürede yüzde on üçlü seviyelerden yüzde on sekize yakın seviyeler görüldü. İlerleyen haftalarda Merkez Bankası'nın yeni başkanının sıkı para politikasına devam edileceği yönünde verdiği mesajlarla ve politika faizinin sonbahar aylarına kadar yüzde on dokuzda sabit tutulmasıyla Ağustos ayının son gününe geldiğimizde hemen hemen tüm vadelerde Mart ayı sonunda gördüğümüz getirilerden daha düşük getiriler gördük. Eylül ayındaki politika faizi kararıyla birlikte ise yıl sonuna kadar devam eden farklı bir sürece girdik. Hem gerçekleşen yıllık TÜFE'nin hem de çekirdek enflasyonun altına kadar düşürülen politika faizi Eylül ayından yıl sonuna geldiğimizde toplamda beş yüz baz puan indirilmiş oldu. Negatif reel getirilerin bu kadar artması enflasyon beklentilerini daha da yukarı taşıdı. Kur tarafında da bunun etkileri önemli ölçüde gözlemlendi. iki bin yirmi bir yılı sonuna baktığımızda bir yıldan kısa vadelerde yüzde yirmi ikinin üzerinde, iki üç yıllık vadelerde yüzde yirmi dördün üzerinde, beş yıla yakın vadelerde yüzde yirmi beş yüzde yirmi altı arasında, on yıllık gösterge tahvilde ise yüzde yirmi dördün üzerinde getiriler görüldü. Aralık ayında TÜFE'nin yüzde otuz altının üzerinde gerçekleşmesiyle birlikte oldukça yükselen getiriler Ocak ayında politika faizinin sabit tutulması beklentisiyle bir miktar geriledi. yüzde on dört seviyesinde sabit tutulan politika faizi kararı sonrasında da getirilerde düşüşler devam etti. yüzde yirmi beşe yakın seviyeleri gören iki yıllık gösterge tahvilde getiriler yüzde yirmi üçe, yüzde yirmi altının üzerine kadar yükselen beş yıllık gösterge tahvilde getiriler yüzde yirmi dördün altına, yüzde yirmi beşin üzerinde işlem gören on yıllık gösterge tahvilde ise getiriler yüzde yirmi iki buçuğa yakın seviyelere kadar geriledi. Önümüzdeki dönemde ekonomi ve para politikasında atılacak adımlar, kur ve enflasyon beklentileri getiriler üzerinde belirleyici olmaya devam edecek. Dinlediğiniz için teşekkürler.